Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, yeni bir video hazırladım. E, Fenerbahçe'nin dün akşam oynamış olduğu maçın analizini beraber yapacağız. Ki benim yaptığım analizle ne kadar doğru orantıda bunu karşılaştıracağız. Hani ben de özelliğim, en büyük özelliğim kıyaslama arkadaşlar. O yüzden bunu da kıyaslayacağım. E, şimdi neden bu maç üç sıfır bitti? Oranlar bize bunu gerçekten söylüyor mu? Bunu göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi ilk olarak benim varsayımlarım nasıl, çalışma analizim nasıldı? Ee, bitme ihtimalleri üzerinden analiz yapıyordum arkadaşlar. Şimdi bitme ihtimali olarak ilk yarı bir bitseydi bizim üç yetmiş dokuz oranı ele alıp bitebilecek mi gerçekten ilk yarı bir bitebilecek mi diye kontrol etmemiz gerekiyor. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar üç yetmiş dokuz aslında hani ben direkt baktığımda burada Ankara Gücü'nün e, ilk yarısı alamayacağını söyleyebilirim ama bunu analiz olarak gösterdiğimde siz de daha iyi anlayacaksınız. üç yetmiş dokuz eğer aldığında bu oranı iddia size verecekler arkadaşlar. Kuponlarınıza yazdıysanız. Ondan sonra bir sıfır çifte şans, sıfır iki çifte şans diğer oynayan kişiler için verecek. Yani atıyorum bir sıfır çifte şans oynayan bir kişi bir otuz beş oranını almış olacak. Yani bu sadece sizin için, sizin oynadığınız kupon için veya sizin oynadığınız orana göre yapılan bir analiz değil arkadaşlar. Bu genel bir analiz. Ondan sonra fazla uzatmadan sözü bir yarı, birinci yarı sonucu ve karşılıklı gol oranlarına bakıyoruz arkadaşlar. Bir bitecekse yirmi otuz orandan bahsedeceğiz. Yani karşılıklı gol vardan bahsedeceğiz. Bu ne demek? Yani ilk yarı bir bitecek ve karşılıklı gol var demek ne demek arkadaşlar? En az üç gol olması lazım. Yani ev sahibinin iki gol atıp deplasmanında bir gol atması lazım. Yani bu da skorun iki bir olma ihtimalini gösteriyor arkadaşlar. <clears throat> Şimdi eğer böyle bitecekse ilk yarı ne yapıyoruz? İlk yarı bir buçuk gol alt üst ve maç sonucuna bakıyoruz arkadaşlar. iki birin bitme ihtimaline bakıyoruz. Şimdi ilk yarı bir, bir buçuk gol üst olacak değil mi arkadaşlar? Neydi bu? dokuz kırk beş oran arkadaşlar. Çok tehlikeli bir oran. Yani bu mümkün değil arkadaşlar. Yani ilk yarı birin hem bir bitecek hem de bir buçuk gol üst bitecek. Yani mümkün değil. Önceki oranda bunu destekliyor zaten. Şimdi bunu ne yaptık? dokuz kırk beş eledik arkadaşlar. Tamam mı? Yukarıdan da göstereyim size tekrar. yirmi otuz eledik zaten bariz bir şekilde belli. İlk yarı bir karşılıklı gol yok oranı. Ne, ne arkadaşlar? dört sıfır dört diğer seçeneğimiz bu. İlk yarı bir ile ilgili başka bir seçeneğimiz yok. Görmüş olduğunuz ilk yarı sonucunda ve karşılıklı gol oranında. Evet. Şimdi geliyoruz ilk yarı bir buçuk gol alt üst olayına tekrar geliyoruz. İlk yarı bir, bir buçuk gol alt seçeneğine bakıyoruz arkadaşlar. Burada en yüksek Üçüncü değer arkadaşlar. Yani e, en yüksekten iki daha az yani. Yani beş yirmi dört ya da diğer seçeneklerle göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi beş yirmi dörde baktığımız zaman gelebilme ihtimali ne de tek seçeneğimiz kalıyor ilk yarı bir olarak. Yani bunu da elediğimiz zaman ilk yarı birin olma ihtimali zaten ortadan kalkıyor. Yani burada baktığımız zaman iki altmış bir, üç otuz sekiz, beş yirmi dört, altı sıfır oranı kalıyor, dört yirmi oranı kalıyor. Yani görüyorsunuz değil mi? Yani ben ha gelebilir mi? Gelebilir ama yani ben bunu olasılıklar içinde görmüyorum arkadaşlar. Birazdan analizlerimde tekrar göreceksiniz. Ne yapıyorduk? İlk yarı sıfır beş gol üst biter mi maç? Ha, bitermiş. Evet, bir yirmi oran bitebilir. Neden bitebilir? Çünkü ilk yarı sıfır beş gol altı yani sıfır biterse iki seksen sekiz oranı değerlendirmemiz gerekecek. Niye? Çünkü sıfır sıfır bitiyor. Yani olabilme ihtimali var mı? O yüzden sıfır beş gol üst bitecek. Yani ilk yarı bir bitme ihtimalini e, yani beş yirmi dört ile yukarıdaki dört nokta sıfır dört oranı değerlendirmemize yardımcı oluyor. Yani gelebilme ihtimali var gibi söylüyor. Sonra devam ediyoruz. İlk yarı bir bitme ihtimali. Ev sahibi sıfır beş gol üst. Evet, şimdi buraya geldik. sıfır beş gol üst biterse yani ev sahibi bir sıfır bitirirse iki on dört oranı alacak arkadaşlar. Veya iki, iki gol atarsa iki on dört oranı alacak. Yani mümkün mü? Mümkün çünkü bir kırk iki dört iki on dört oranı birbirlerine böyle çok yakın gibi gözükmese de tehlikeli oranlardır arkadaşlar. Yani bunun ortasını atıyorum bir seksen gibi düşünün bu oranların ortasını. Yani ikisinin de bir seksene olan uzaklığı eşittir. Yani öyle açıklayayım yani anlamanız için. Sonra gidiyoruz arkadaşlar İlk yarı skorlarına. İlk yarı skoru ne demiştik? bir sıfır biterse beş seksen dört. Başka ne ihtimali var? Zaten iki bir elemiştik. yirmi dokuz elle zaten olamaz. Yani iki bir skor. Ve diğer skor on üç kırk beş. Şimdi buraya baktığımız zaman ilk yarı bir değerlendirmelerini yaptığımız zaman genelde hep yüksek oranlar değil mi arkadaşlar? beş seksen dört, dört, işte ne bileyim buna benzer oranlar çıktı. üç yetmiş dokuz. Yani ben bu oranlara baktığım zaman iddia atıyorum bunun e, kuponlarda iki tanesinin gelmesini sağlayacak veya bir tanesinin gelmesini sağlayacak. Yani atıyorum çifte şanslardan bir kırk falan tutacak mesela, atıyorum mesela bir otuz iki. Ama yüksek oranlardan beş tane varsa bunun bir tanesi belki tutacak. Belki o da. Yani yüzde beş bile e, ihtimal vermiyorum ben. O şekilde düşünün. Yani bu, o yüzden ilk yarı birin gelme olasılığı bence şu an için, yani diğer oranlara henüz bakmadım. Baktığımda da siz de anlayacaksınız. Gelmez arkadaşlar.
Yani burada sıfır sıfır dururken iki seksen beş oran, sıfır bir üç yetmiş üç oran dururken ne bileyim e, bu oranlar dururken bir sıfırın gelme ihtimali beş seksen dört çok zordur arkadaşlar. Evet, geçelim şimdi ilk yarı sıfır ihtimalle. Analizimizi böyle yapacağız arkadaşlar. İlk yarı sonucu sıfır biterse ne gelir arkadaşlar? İlk yarı iki sıfır beş oranı var. İlk yarı sonucu sıfır. Başka ne gelir? bir sıfır çifte şans bir otuz beş, iki sıfır çifte şans sıfır dokuz. Şimdi bir ile kıyasladığınız zaman, ilk yarı bir gelme ihtimali kıyasladığınız zaman siz hangi oranları tercih edersiniz? Yani ben kendi şahsıma tabii ki de ilk yarı sıfır şeylerini tercih ederim. Çünkü daha düşük, daha nizami, daha makul. Yani e, ve analiz yapınca da e, bir şey fark ediyorsunuz yani. Sanki sayılar, dediğim gibi oranlar size bir şey söylüyor. Ve bunu anlamaya çalışıyorsunuz. Sanki düşünün bir Kiril alfabesini çözmeye çalışıyorsunuz. Bilmiyorsunuz ama öğrenerek çözmeye çalışıyorsunuz gibi düşünün. Burada da bir şifre var arkadaşlar. İlk yarı sıfır biterse başka ne gelir? İlk yarı sonucu karşılık golde. İlk, ilk yarı sıfır karşılık gol var. beş doksan dört arkadaşlar. Yine yüksek bir oran. Bu ilk yarı sıfır için bir dezavantaj. İlk yarı sıfır karşılık gol yok. iki elli dokuz arkadaşlar. Burada iki elli dokuz tercih edilmesi gereken orandır. Yani ilk yarı sıfır gelme ihtimali yüzde elli elli'dir. Yani yüzde elli yüzde elli'dir. İlk yarı sıfır karşılıklı gol yok. Yani bu ne demek oluyor? sıfır sıfır bitecek oluyor ilk yarı. Yani ilk yarı sıfır karşılıklı gol var ne demek? bir bir demek. Ne demek oluyor? İlk yarı bir buçuk gol üst demek. Göstermiştim az önce ilk yarı bir buçuk gol üst. Ne yapıyor diye sıfır bir buçuk gol üst diye. Şimdi bakalım arkadaşlar. Tekrar bakalım. İlk yarı bir buçuk gol üst sıfır. Ne vermiş arkadaşlar? altı nokta sıfır bir seçeneği. Ya bu da yüksek bir oran. Yani ilk, yani ilk yarı sıfır sonucu e, diyor ki bağıra bağıra beni yazmayın kuponlarınıza. Yani biri de yazmayın şimdiye kadar yaptığım analizlerde. Yazmayın diyor ya. İlk yarı sıfır beş gol üst. Ee, şimdi peki bu ne olacak diyorsunuz. Tamam, ilk yarı sıfır beni yazma. İlk yarı bir beni yazma. Peki ilk yarı sıfır beş gol alt üst bana bir yirmi sıfır beş gol üst vermiş. iki seksen sekiz e, sıfır beş gol alt vermiş. Bu ne demek oluyor? Diyor ki arkadaşlar burada Fenerbahçe'nin ilk yarı galibiyetlerine ya da sıfır iki çifte şansına kuponlarınıza yer verebilirsiniz diyor. Çünkü neden? Çünkü bir ile sıfır yüksek oranlı e, şeyler var yani. Yazmış adamlar oraya. Yani yazma diyor beni ya. Yani beni kuponlarına yazma diyor. Ama burada baktığımız zaman şimdi ilk yarı ikiye geçtiğimiz zaman bunu daha iyi net anlayacaksınız. Şimdi sıfırı inceliyorduk. Yani ben kısa bir kesit anlattım sadece. Yani bir şeyler oluşsun diye, yani benim şu anki düşündüklerimi anlayın diye. E şimdi burada tekrar geliyoruz. Bakın <clears throat> ilk yarı sıfır beş gol üst iki on dört ev sahibi. Veya sıfır bir kırk. bir kırk gelebilir mi? Gelir. E peki sıfır biterse karşılıklı gol yok bitecek değil mi? Yani bir buçuk gol üstü olamıyor. Az önce bunu anlamıştık. E şimdi peki e, burada bir de Fenerbahçe'nin bir elli sekiz oranı var sıfır beş gol üstü. Bir de ilk yarıdaki bir yirmi oranı var. sıfır beş gol altı iki seksen sekiz bitiyordu biliyorsunuz. İşte şurada tekrar göstereyim. iki seksen sekiz. Yani bunları da göz önünde aldığınız zaman burada ilk yarı ne bir ne sıfır biteceğini yüzde doksan beş söyleyebilirim arkadaşlar. Ne bir ilk yarı ne bir bitecek ne de sıfır bitecek söyleye, bunu söyleyebilirim arkadaşlar. Sonra geçelim ilk yarı skoruna tekrar geçiyoruz. İlk yarı ne demiştik? sıfır. iki seksen beş olası bir oran. Evet, muhtemel bir oran, güzel bir oran. Oynanabilir arkadaşlar. Başka sıfır sıfır değer olan ne var? bir bir yedi kırk. yedi kırkı direkt eleyebiliriz arkadaşlar. Yani burada e, olası sonuçlardan biri değil. Neden? bir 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 buçuk gol üst demek ilk yarı. İlk yarı bir buçuk gol üst demek yedi kırkı verecek demek. Önce bahsetmiştim ya size, bunlardan büyük oranlardan sadece bir tanesini verecek. beş tane geldiyse bir tanesini verecek. beş büyük oran yazdıysa bunun sadece bir tane büyük oranı tutmasını sağlayacak. Gibi gibi. Bunu anlatmaya çalıştım. Şimdi yedi kırkı verdik. İlk yarı bir buçuk gol üstü neydi arkadaşlar? Ee, beş nokta doksan dört müydü? altı sıfır bir miydi? İlk yarı sıfır. Öyle bir şeydi. Yani büyük oranlar. Onu bunu anlatmaya çalışıyorum. Ya bu oranlar gelmez yani. Burada olası oran iki seksen beştir arkadaşlar. Bu da iki seksen beş ne demek? İlk yarının sıfır beş gol altı bitmesi demek. O da iki seksen sekiz demek. Bu da yüksek bir oran. İlk yarı sıfırda başka ne var arkadaşlar? Hemen onlara kontrol ediyoruz. Yani bu şekilde e, bulmacayı çözüyoruz arkadaşlar. Şimdi zor değil. Yani anlattıklarım karmaşık da değil. Bence anladığınızı düşünüyorum. iki seksen sekiz ilk yarı sıfır seçeneğine baktık. Alt iki altmış bir. Bu da yüksek bir oran arkadaşlar. Bakın ilk yarı bir buçuk gol altı üstü. İlk yarı sıfır alt iki altmış bir. Bakın. Ondan sonra birinci yarı sonucu sıfır karşılık gol iki elli dokuz. Bakın bu da yüksek bir oran. Yani kendi içine değerlendiği zaman hep ikilerden gidiyor. Ya bunun ilk yarı sıfır oranı iki sıfır beş mesela. İlk yarı sonucu, maç sonucu. Yani o yüzden beni resmen oranlar diyor ki ilk yarı sonucu ikiye itiyor gibi sanki. Yani yani aslında çok bariz, net bir şekilde bağıra bağıra söylüyor gibi sanki. Şimdi gelelim maç sonucu iki seçeneğine. E diyeceksin şimdi ilk yarı sonucu iki oranı ilk yarı sıfır oranından büyük. Çok bir şey yok. Büyük ama ben ne demiştim? sıfır da gelebilir. iki de gelebilir. Seçeneği şimdiye kadar analizlerimizden çıkart, çıkart, çıkartmıştık. Şimdi bunu değerlendireceğiz. Eğer iki gelseydi ne olurdu? iki on iki oranı, çifte şans bir iki, çifte şans sıfır iki oranları bir otuz sekiz sıfır dokuz. Sonra ne oldu? İlk yarı iki, ilk yarı sonucu ve karşılık gol oranına bakıyoruz. İlk yarı Ee, iki hangi seçeneklerde var? Karşılık gol var. on bir altmış beş, ilk yarı iki karşılık gol yok, iki yirmi altı. Ee, geldik mi şimdi? İlk yarı sıfırdan daha düşük bir oran. Evet, geldik şimdi. Ne diyor bize? sıfırla iki kendi arasında gidip gelecek. Yani diğer analizleri yaptıkça bunu da anlayacaksınız arkadaşlar. İlk yarı ve bir buçuk gol alt üst diye iki bitecekti arkadaşlar. Ne demiştik? İlk yarı alt biterse üç otuz sekiz oran. İlk yarı iki üst biterse dört yirmi oran. Yani ilk yarı iki üst ne demek? Fenerbahçe'nin iki farklı galibiyeti, ne bileyim işte bir farklı iki bir galibiyet, yani ilk yarıda üç gol. Alt ne demek? bir sıfır. Şimdi bakalım. Fenerbahçe'nin ilk yarı bir buçuk gol üst, bir buçuk gol üst atma olasılığına. Biri garantiledik şimdi, Fenerbahçe kesin ilk yarı iki. İlk yarı sıfır beş gol alt üst ne demiş arkadaşlar? bir yirmi. Peki ilk yarı bir buçuk gol alt biterse ne olur diyeceğiz. İlk yarı bir buçuk gol alt iki, üç otuz sekiz oran. Ondan sonra üç otuz sekiz oran yazdık bir kenara. üç otuz sekiz. İlk yarı bir buçuk gol alt. Skorlara geliyoruz arkadaşlar. Heh. Yani ilk yarısı ev sahibi sıfır beş gol alt üst. Şimdi ev sahibinin bu durumda gol atarsa Fenerbahçe'nin galip geleceğini farz ettiğimiz için en az iki bir alması lazım ilk yarı. Bu da ne demek? İlk yarı iki buçuk gol üst demek. İlk yarı iki buçuk gol üstte ne vermiş arkadaşlar? beş otuz sekiz. Ee, burada iki bir eledik mi? Yani Fenerbahçe'nin iki birlik ilk yarı galibiyetini eledik. Yani bu ne demek oluyor? Ankaragücü'nün ilk yarı gol atamayacağı, yani sıfır gol atacağı. Bu ne demek oluyor? Fenerbahçe'nin bir sıfır, iki sıfır gibi galibiyetleri söz konusu. Yani üç gol değil. Yani üçüncü golü atarsa zaten beş otuz sekiz almış olacak. O yüzden burada bir buçuk gol üst gelme ihtimali var arkadaşlar. Bunu göz ardı etmiyoruz. Yani Fenerbahçe bir sıfır da alabilir, ilk yarı iki sıfır da alabilir. Sonra ne dedik? İlk yarı karşılık gol var. Zaten burada da anlaşılıyor gol olmayacağı ilk yarı üç yetmiş dört bir sıfır dokuz. Skorlara geliyoruz yeniden arkadaşlar. Skorda ne anlatıyor? İlk yarı iki sıfıra ne vermiş? dokuz otuz altı. bir sıfıra ne vermiş? üç yetmiş üç. He, burada işler karıştı işte. Şimdi ne dedik? sıfır bir mi? iki sıfır mı? Ben olsam bir sıfır tercih ederim. Ha, skor oynar mıyım? Tabii ki herkes bunu cesaret etmez kuponlarında. Skor oynamak bayağı bir yürek ister. Yani paranızı çöpe atmış olursunuz yüzde seksen, yüzde doksan olarak. Çünkü gelmemesi hemen hemen garanti gibidir yani. Ama burada iki skor kaldı karşımızda. bir sıfır ve iki sıfır Fenerbahçe galibiyeti ilk yarı.
Diğer seçeneklerden daha bariz bir şekilde. O zaman ne yapıyorum ben burada? İlk yarı iki oynuyorum arkadaşlar. İlk yarı iki oynuyorum. İlk yarı iki karşılıklı gol yok oynuyorum. Anladınız mı? Karşılıklı gol yoktu kesin. İlk yarı iki de kesinleşti. Anlatabildim mi arkadaşlar? Olay bu. Şimdilik hepinize teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Ee, bugün bir video daha çekip göndereceğim. Onda da e, bakacağım tabii, bültene henüz bakmadım. Bültende maç varsa kupon için sizlere alternatifler sunacağım. İyi günler diliyorum.